Şimdi perukların nasıl takıldığını, nelere dikkat etmeniz gerektiğini size uygulamalı olarak göstereceğim. Öncelikle peruğumuzun ön kısmını saçımızın çıkış noktasına yerleştiriyoruz. Arka lastiklerini açarak tamamen saçınız içeride kalacak şekilde kafanızı sarıyoruz. Ondan sonra yan kısımlarda kulak dediğimiz iki tane çıkıntı vardır. Bu çıkıntının aynı hizada olması çok önemli. Aynı hizada olacak. Daha sonra peruğu biraz daha geri çekerek saçınızın şu noktasında çıkış yeriyle aynı olmasını sağlayacaksınız. İki kulak hizası ve kahkül çıkış noktası aynı olduktan sonra kahkülümüzü sağa sola natürel bir şekilde tarayarak peruğumuzu doğru takmış oluyoruz. Ben size peruğun nasıl takılacağını gösterdim. Şimdi kendiniz evde peruğu nasıl takarsınız bir de onu gösterelim. Öncelikle peruğu ön kısmından kavruyoruz. Alnımıza doğru yaklaştırıp saçın tam çıkış noktasına denk getirip arkaya doğru saçımızı tamamen içine alacak şekilde geriye çekiyoruz. Ondan sonra saçımızı geriye atıp iki tane yan tarafta kulak dediğimiz kısmı aynı hizaya getirecek şekilde peruğu sabitliyoruz. Saçımızın çıkış noktasını hesap ederek peruğu ileri geri oynatarak kahkül boyunu ayarlıyoruz. Ve bu şekilde peruğumuzu rahat bir şekilde kullanıma devam edebiliriz. Peruğun nasıl takılacağını yardımlı ve yardımsız olarak görmüş olduk. Siz de kendiniz peruğu evde kendi başınıza rahatlıkla takabilirsiniz.